Herkese merhaba. on iki Şubat Çarşamba Serbest Atış'a hoş geldiniz. Bir yanda da gözüm ekranlarda, kayyum atandı mı, atanmadı mı? Artık Türkiye normali bu. Sabah kim tutuklandı, kim gözaltına alındı, nereye kayyum atandı, ne felaket yaşadık. Dün de belirtmiştik. Gelişme nedir? Van Büyükşehir Belediye Başkanı Abdullah Zeydan'a dün Diyarbakır onuncu Ağır Ceza Mahkemesi üç yıl dokuz ay hapis cezası verdi. Daha önceki örneklerde hemen ertesi gün ya da birkaç gün sonra kayyum atanıyor. Van halkı nöbet tutuyor. Belediyede e, eksi sekiz derece çadırlar kuruldu. Kayyumu bekliyorlar. Dün de Abdullah Zeydan bağlandığı canlı yayınlar işte böyle e, vatandaşların arasında bağlandı. Her konuşması bittiğinde de alkışlandı. E, seçildiğinde de müdahale vardı biliyorsunuz. Mazbatayı vermemek için bir girişim vardı. O zaman toplumsal kamuoyu e, buna izin vermemişti ama devlet denir yani hep sabırlı beklediler. Bir kenara yazdılar. Üzerinden zaman geçti ve şimdi kapıya dayandılar. Çok yakında kayyum atanacak Van Büyükşehir Belediyesi'ne. Seçildikten bir gün sonra olmamıştı. Şimdi olacak. on ay önce yapamadıklarını şimdi yapacaklar. Abdullah Zeydan bir mesaj yayınladı. Halkımızla, gençlerimizle demokrasi, adaleti sonuna kadar koruyacağız dedi. Evet, bu temenniler güzel ama maalesef somut bir sonuç doğurmuyor. Şimdi Van'la ilgili haberleri bir kenara yazın. Daha önceki belediyeleri de düşünün. Sadece kelimeler, illerin yerini değiştirin. Aynı ifadeler, aynı tepkiler, aynı tweetler maalesef devam ediyor. Ee, durum bu. Van'la ilgili gelişmeleri aktaracağız. Hani insan şunu demek istiyor. Dileriz gerçekleşmez diyeceğiz ama zaten kayyum gelsin diye bunu yapıldığı çok açık olduğu için pek umutlu da değiliz. Türkiye'ye iade kararı çıktı. Dün Adalet Bakanı e, duyurdu. Kim bunlar? E, Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur. bir Mart'ta biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte bir trafik kazasına karışmışlardı ve Murat Oğuz Murat Acı hayatını kaybetmişti. Daha sonra anne çocuğunu önce Mısır'a, daha sonra da Amerika'ya kaçırmıştı. Türkiye'nin talebi üzerine gözaltına alınmış, daha sonra tutuklanmışlardı ve iade davası devam ediyordu. Nihayet sonuçlanmış. Çocuk ve anne Türkiye'ye iade edilecek. Oğuz Murat Acı'yı görüyorsunuz. Küçük yavrusuyla genç yaşta hayatını kaybetmişti. Ailenin açıklaması var. Sevindiklerini söylüyorlar. Biz kendilerine kelepçe olmadan kendiniz Türkiye'ye gelin, yargılanın demiştik. Ancak bu olmadı. Böyle gelecekler. Onlar böyle tercih ettiler diye açıklama yapmış babası Özer Acı. Burada da görüyorsunuz. Evet, eğer çocuğu kaçırmasaydı <laughs> çok büyük ihtimalle çocuk şimdi serbest kalmıştı. Türkiye'deki hakimler belli, mahkeme belli, yargı belli, raiçler belli, bedeller belli. Yani eğer çocuğunu kaçırmayıp Türkiye'de tutsaydı bir süre cezaevinde kalacaktı. Şimdi defalarca tahliye olmuştu. Örnekleri çok, Kızılay Başkanı'nın kızından tutun Birçok örneği verebiliriz. Türkiye'de gücün varsa, paran varsa ki babası e, sosyete doktoru, çok rahat çocuğu çıkartırlardı. Panik yaptılar, yurt dışına kaçtılar. Büyük bir hata. Biz siyasete geri dönelim. C H P ön seçim kararını açıkladı. Parti meclis ve M Y K'da zaten karar alınmıştı. Özgür Özel'in e, kürsüde açıklanıcı, açıklayacağı ilan edilmişti. O da açıklamasını yaptı. yirmi sekiz Şubat'a kadar saat on yediye kadar başvurular alınacak. yirmi üç Mart'ta da ön seçim yapılacak. Erdoğan'ı namuslu bir yarışa davet ediyorum dedi. Sana meydan okuyoruz dedi. Şunu biraz ileri alarak e, göstereyim. O belediye başkanları bir araya geldiğindeki e, fotoğrafı da kaldırdı. İşte Türkiye İttifakı kazanacak, bu birlik beraberlik kazanacak dedi Özgür Özel. E şimdi Mansur Yavaş ön seçime katılmama kararı aldı. Tek İmamoğlu yarışırsa da ön seçim biraz ilginç olacak. Belki e, tavşan adaylar çıkartabilirler. Tavşan adaylar çıkartabilirler. En azından ön seçim oldu dedirtebilmek için. Ama C H P ön seçime gidiyor. Mansur Yavaş bir tweet atarak e, hem partiye bağlılığını bildirdi hem de e, kendi gündeminin başka olduğunu e, dedi. İşte İmamoğlu'yla ve Özel'le görüşmemizin fotoğraf karelerine yansıdı. Yani nasıl bir <laughs> anlamı varsa bu cümlenin, ülkemizin güzel günlere kavuşması için işte emekli, asgari ücret, öğrenci, işçi için e, çalışmaya devam edeceğiz. Biriz, beraberiz. Aslında e, çok şey söylemiyor. Herkes biliyor ki Mansur Yavaş kendi yolunda gidecek. O görüşmede de dile getirdiği C H P'nin e, ön seçim kararına saygılı olduğunu ama e, diğer adayın da yüz bin imza toplayarak aday olabileceği, üç adayla gidileceği ve bunun da kötü bir şey olmadığı, İkinci tura kim kalırsa e, elenen ona yardımcı olsun, ona da Cumhurbaşkanı'nın yardımcısı olarak açıklansın. Böyle bir formül önermişti. İmamoğlu da İsmail Saymaz'a konuşmuş. Öncelikle Mansur Yavaş'ın e, ön seçime saygı duyacağını, partinin bu kararına saygı duyacağı gibi cümleler kurduğunu söylüyor. Kurultayla ilgili şaibe iddialarına da bu C H P'de kimseye yakışmaz. Kemal Kılıçdaroğlu beni divan başkanı yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum dedi. Ön seçime katılacak mısın sorusuna direkt evet demiyor. Ancak ön seçime taraftar olduğunu vurgulamış. Dün bir anma töreni vardı. Deniz Baykal, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan önceki C H P Genel Başkanı ki o da çok büyük skandallar, yani Kemal Kılıçdaroğlu ile benzer skandallara imza atmış, A K P'ye çok su taşımış bir insandı. Onun vefatını anma töreni vardı. Mezar taşına meclis başkanı yazıyor. Eğer görenler şaşırabilir. Hani meclis seçimlerden sonra toplandığı zaman en yaşlı üye bir günlük meclis başkanlığı yapıyor ya. Meclis <laughs> başkanlığı oradan geldi. Bu partinin resmi anma töreniydi. Resmi törene katılamayanlar da vardı. Kılıçdaroğlu bir grup yanındaki avukatı ve arkadaşıyla korsan bir anma töreni yaptı. O da tek başına mezarı ziyaret etmiş oldu.
Özgür Özel e, kürsüde Bahçeli'ye e, geçmiş olsun dileklerini iletti. Gün e, siyaset yapma günü değildir diyerek de partilere de uyarıda bulundu. E, Sosyal medyada kötü şeyler yazmayın dedi. Zaten yazmıyorsunuzdur dedi. Devlet Bahçeli daha sonra Özgür Özel'i arayarak teşekkür etmiş. Bu e, kulisleri medyaya yansıdı. Tabii e, şu an Devlet Bahçeli'nin sağlığıyla alakalı bir şeffaflık yok. Nerede nasıl bir tedavi uygulanıyor? Zaman zaman bazı telefon ettiği bilgileri geliyor. Demek henüz görsel paylaşacak e, durumda değil. Herhalde bir an önce toparlanmasını ve e, piyasaya ortaya çıkması bekleniyor ama şu an için herhangi bir e, partiden bilgilendirme yok. Sağlık durumuyla alakalı güncelleme yok. Görsel yok, video yok ama işte böyle duyuyoruz. E, Erdoğan'la da telefonla görüşmüştü. Bir kişiye taziye ilettiği bildirilmişti. Özgür Özel'e de e, konuşmasından dolayı teşekkür etmiş. Hükümetin ortağından böyle, hükümetin ortağından hükümetin başına geçelim. Ee, geziye çıkmıştı Malezya, Endonezya, Pakistan. İkinci durağı Endonezya'ya vardı. Görüyorsunuz gider gitmez bereket götürdü. Bereketiyle gitti. Yağmur yağıyor. Konuşacağımız şey uçaklar. Dört günlük geziye üç büyük uçakla gitmişler. Şu Katar Şeyh'in verdiği canavar gibi eşek gibi uçak ailesi ve mürebbiyeler, hizmetçiler, aşçısı vesaire için e, tahsis edilmiş. Diğer büyük bir uçak heyettekilerle, bir de adet olduğu üzere bir de askeri kargo uçağı var. Erdoğan araçları ve hediye edeceği tokları taşıyormuş. Dört günlük geziye üç devasa uçakla gitmiş. Bu arada Endonezya'da Pakistan'a uğrayıp dönecek. Bu da havaalanına karşılama görüntüleri. Saat farkı onlar ileride olduğu için şu an temaslara başladı. Ekranda gördüğünüz,
Mister President, I, I truly believe that with all the challenges that we have in the Middle East, that
evet, Ürdün Kralı Trump'la görüştü. Ürdün önemli. Trump'ın Gazze'yi boşaltma planında Mısır, Ürdün ve Suudi Arabistan üç ülkeye göndermeyi düşünüyordu. Ürdün Kralı kameralar karşısında Trump'a övgüler düzdü. Finişi görebileceğimiz, Orta Doğu'da barışı getirebilecek bir kişi olduğuna dair güzel sözler söyledi. Birlikte çalışmak istiyoruz. Bir barış insanısınız. Çıktıktan sonra tweet attı. Tweetinde de e, Gazze'nin boşaltılmasına karşı olduklarını, bunun bir Arap dünyasının ortak Arap duruşu olduğunu söyledi. Bir kez daha bunu Trump'a ifade ettiğini söyledi. Evet, e, işte Trump'ı çözen e, liderler yüzüne karşı böyle e, yamuk yapamıyorlar. Yüzüne karşı karşı gelemiyorlar. E, suyuna gidiyorlar. Barışı sen getirirsin, bu işi sen yaparsın. <laughs> İstediği de bu. Ama daha sonra da e, böyle düşüncelerini iletiyorlar. Bakalım bu iş nereye gidecek? Bu arada e, Ateşkes var biliyorsunuz Gazze'de. Hamas, İsrail'in bazı kurallara uymadığı için rehineleri serbest bırakmayı durdurduğunu açıklamıştı. İsrail eğer cumartesi gününe kadar rehineler bırakılmazsa tekrar savaşın başlayacağını söyledi. Trump da cehennemi yaşatacağız dedi. O yüzden kritik saatler tekrar Gazze'liler için. Bayram ikramiyesi artacak mı artmayacak mı? Tartışmalarda bu Çalışma Bakanı çalışmalara başladık demiş. Şu an e, ne üç bin lira bayram ikramiyesi emeklilerin. Bunu işte dört bin beş yüz beş bin yapılabilir mi? Emeklilerin böyle bir umudu var. Bakalım bakan çalışıyoruz demiş. Önemli bir şey. <laughs> Emekliler, bu da Kılıçdaroğlu'nun vaatlerinden sonra gelmişti biliyorsunuz. Onu da anmadan geçmeyelim. Oğuz Çetin Fenerbahçe'nin e, efsanesi yoğun bakımda e, şu an beyninde pıhtı atması e, sebebiyle basına yansımıştı. Bilincinin açık durumunun iyi olduğuna yönelik e, Habertürk'ten haber var. Orada yorumcu çünkü. E, dileriz ciddi bir şey yoktur. Bir an önce sahalara, ekranlara geri döner diyerek bugüne böyle başladık. İnşallah güzel haberler alırız diyerek tamamlayalım. Hoşçakalın.